Bravo Tanrı Bey. İyi ki doğdun Tanrı Bey. Bravo.
Bugün Tanır Emre Üzelgeçi'nin yani Metropol Gazetesi'nin, Metropol Medya'nın yönetim kurulu başkanı Tanır Emre Üzelgeçi'nin doğum günü. Dostları, sevdikleri bir arada. Bu arada Yüreğir Belediye Başkanımız sağ olsun Sayın Fatih Mehmet Kocaispir de güzel bir sürpriz yaparak doğum günü pastasını göndermiş, çiçeğini de göndermiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz tüm dostları ve sevdikleri adına ve başkan adına da tabii nice yıllar diliyoruz.
Evet, tabii. Hayırlı yıllar olsun. İyi ki doğdun. Geçebiliriz. Hayırlı yıllar olsun. Bir fotoğraf çeksin. Evet.
Şimdi Fatih Kocaispir Başkan gerçekten başkan olduğundan beri bizi hep bütün basın camiasını onurlandırıyor, medya dünyasını. Teşekkür ediyoruz. Böyle güzel dostlarla da hep beraberken buradan teşekkür ediyoruz başkana. Ama başkana bir dahaki sene doğum gününe değil, başkanım sizi bir ay önce yayına bekliyoruz buraya.
Evet, canlı yayınımıza da.
Metropol Medya olarak hem radyoya hem web TV stüdyolarına ve tabii gazetemize. Lütfen bir an önce sizi bekliyoruz. Özlendiniz çünkü.
Evet, üfle artık.
Üfleyeyim artık.
Hadi hayırlı yıllar. Bravo. Nice mutlu yıllar.
Başkanım çok sağ olun. Her zamanki gibi çok naziksiniz. Her sene unutmuyorsunuz böyle basın çalışanları, medya çalışanlarını. Ben 31 başkanım. 30'u geçmiyoruz. <laughs> Orada sayıyoruz. Sürekli 30'dayız. Başkanım ama cidden özledik. Araya böyle pandemi falan da girdi ama bir müsait olduğunuzda gerçekten bekliyoruz. Adana da sizi özledi. Biz daha çok özledik. Bekliyoruz başkanım inşallah.
Memnuniyetle. İnşallah.
Saygılar. Saygılar başkanım.
İnşallah. İnşallah. Tebrik ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Oradaki bütün arkadaşlara selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.
Size de teşekkür ederiz başkanım.
İnşallah en yakın zamanda görüşmek üzere.
Şey de
İnşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Saygılar başkanım, görüşürüz.